Aşk olsun sana vallahi kaldım gidiyorum. Gariban ne yapıyor? Temizlik yapıyor. Yemek hazırlayacağım kendime. Önce ocağı temizliyorum. Leş gibi uğraşmak yemin ediyorum. Evet, ladies and gentlemen, bugün kendimize ne yapacağız? Tantuni yapacağız. Olan malzemelerle, eldeki imkanlarla güzel bir tantuni yapmayı planlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi burada marketten aldığımız soslu tavuklar var. Gülden nazik ellerini uzat bana. Bu aslında tam olarak bir tantuni değil. Neyse, biberlerimizi atıyoruz. Ama yağ kaynamamış. Aa, tüpü açmamışız. Gördünüz mü? Tövbe yarabbim ya. Üstüne böyle serelim. Oh. Biber altta, o üstte. Bir harmanlansın. Ayrıl artık, ayrıl da gel. Çok mu oldu lan bu? Sıkıntı yok. Üç dilim yiyeyim. Düşündüm de bir yandan bunu ters çevirebilir miyim acaba? Bence çeviririm. Şunu şöyle yapayım, üzerime yağma gelmesin. Hadi 1, 2, 3. Hop, harikasın. <laughs> Ama oldu. Allah var, oldu. Şimdi biberler üstte. Şunu şuradan alıp çöpe atalım. Evet, şimdi hadi bismillah. Heh. Hoppa, of, ekmek nasıl olmuş biliyor musunuz? Yemeğin tuzunu atmayı unuttuk. Ama biraz zaten bu saatlerde atıyorum. Çok mu oldu? Bana sanki bir tık fazla gibi ama yerken bir tık az gibi gelecek. Pişmeye devam ki.
Oh, mis mis mis. Bu böyle harika görünüyor. Bunun asıl harika yönü hangisi? Niye biliyor musunuz? Ben bunu yerken. Anlatmışımdır biliyorsunuz. Ben yemek yerken o yemekle bir transa geçiyorum sanki. Yani ben yediğim zaman karşıdaki insanın iştahı açılıyor. Evet, yemeğimiz hazır. Şöyle, bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şu yaptığımız içten domates almayı unuttum bugün. Soğanımız nerede? Bütün soğanı getir. Bir tane soğan. Bismillah. Eski dürümcülerden kim kaldı? Geç buraya sen de. Hı hı, kağıda yapıştı. Sıkıntı yok, onu da yiyelim. Kağıt çık, kurtar kendine. Bugün aldığım atomlar. Acı ama harika. Trende bugün bir tane yedim. Bir aile vardı, bana güldüler. Ağzım yandı. Ben acı çok seviyorum. Çok da yiyorum. Yediğim zaman bende hıçkırık yapıyor. Bir hıçkırık tuttu beni. Kadınlar bana gülüyor. Bir şeyler veriyorlar, al iç diyorlar. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Daha yemeden hıçkırık tuttu. Aho. Abi ne yapayım, bu sevdadan vazgeçemiyorum. Yememem lazım ama. Hakkınızı helal edin, karşınızda yiyorum ama böyle bir şey olamaz. Daha ikincisini yiyeceğim. Delicious. Delicious. Delicious, delicious.
Bu ondan delicious. <laughs> Şeyde çıkarayım derken biberi kopardım anasını satayım. Ya görüyor musun nasıl yağlanmış? Baba bu sporu yapıyorum ya. Lanet olsun. Kafaya lanet olsun. Nerede benim soğanlar? Sade soğanlar. Of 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 Allah'ım. Üstümü yağ yapmadım. Hayret. Şu an için yapmadım. Ne istiyorsun bardak? Dur orada. Ya bu yine yapıştı buna. Hadi bismillah. Hı. O son yediğim beni mahvetti ha. Ben yanlış mı gördüm? Dürüm şekli patladı. İşte biz böyle dürüm sarıyoruz ha. <laughs> Bir tane daha olsa yerim. <clears throat> Ah yarabbi şükür. Tamam, video bitti. Of. <laughs>